Galatasaray sezonu evinde de açıyor. Geçen hafta deplasmanda Antalyaspor'la karşılaşmıştı Sarı Kırmızılar ve bugün ligde taraftarı önünde ilk maçına çıkıyor. Atmosferden başlayacak olursak eğer geçen sezon bıraktığı noktadan devam etmiyor Galatasaray. Üzerine koyarak yıldız isimleri kadrosuna dahil ederek başlıyor ve taraftar da çok heyecanlı Serhan Türk. Adeta bir Şampiyonlar Ligi akşamı gibi bir izlenim edindim ben taraftarın sosyal medya paylaşımlarından ve ilgisinden.
Evet. Karnaval havası olacak.
Sizin beklentiniz, atmosfere dair yorumunuz ne olur?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Hayri ile konuştuk. Nwakaeme ile Trezeguet olayını çözdük. <laughs>
Tatlıya bağlandı VTR esnasında.
Hayri kardeşimin bilgilerine ben gerçekten çok güveniyorum. Çok da güzel bilgiler veriyor. Bundan dolayı da kendisiyle programa çıktığım için de kendimi şanslı hissediyorum. Gerçekten çok değer verdiğim gazeteci arkadaşım benim.
Ben daha da şanslıyım her ikiniz de programa çıktığım için.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Ben de şanslıyım bu arada.
<laughs>
Beni dışarı atmayın.
Buyurun.
Şimdi ben ilk önce şuraya geleceğim. Geçen seneden bu zamana ya da geçen senenin son haftasından bu zamana ne değişti? Galatasaray taraftarının inancı değişti. En önemli etken o. Şimdi iyi futbolcu alabilirsin. Oliveira'yı alabilirsin, Mertens'i alabilirsin, Torreira'yı alabilirsin, Dubois'ı alabilirsin. Ama bir Galatasaray taraftarını alamazsın. Çünkü Galatasaray taraftarı her zaman takımıyla beraberdir. Takımda inanmıştık, kenetlenmiştik, çok önemli. Galatasaray taraftarı, Galatasaray Başkanı, Galatasaray ikinci Başkanı, Galatasaray futbol şube sorumlusu, teknik direktörü, futbolcular ve önemlisi taraftarlar 23. şampiyonluk için adeta kenetlenmişler. Ve bu kenetlenme çok fazla motivasyon getirdi Galatasaray'a. Ben hep şunu söylerim. Eğer bir takım kenetlenmiş, kulübüyle, futbolcularla, hocasıyla, takımıyla, taraftarıyla kenetlenmişse o takımdan korkacaksın. O takım bence şampiyonluk için yola çıkmıştır. Dünkü duruma da bakarsak ben geçen hafta stada gittim. Stada şu an 52.280 koltuk kapasiteli, oturma kapasiteli olan bir Galatasaray Nef stadından bahsediyoruz. Ve geçen hafta 40.000 kombine satılmış. 40.000'e yakın kombine satılmıştı. En son aldığım bilgi ise şu an 52.280 koltuğun tamamının dolduğu. Yani stat şu an full kapasiteli oynuyor. Bu full kapasiteyi ben daha önce Barcelona maçında görmüştüm. Barcelona'nın karşılaşmasında bütün herkes benden maç bileti istiyordu. Maç bileti talep ediyorlardı. Şu an geldiğimiz noktada aynı şekilde herkes maç bileti talep ediyor. Ve bu Galatasaray kesinlikle bundan sonraki maçlarını kapalı gişe oynayacak. Çünkü bir inanmışlık, bir kenetlenmiş ve zafer nidalar atıyor Galatasaraylılar. Takıma gelirsek Okan Hoca iyi bir takım oluşturdu. Buna da en büyük katkıyı Erden Timur, Başkan Dursun Özbek, ikinci Başkan Metin Öztürk çok büyük destekleriyle beraber yaptı. Takım oluştururken de ideal, özellikle istenilen noktalara transferler yapıldı. Giresun karşılaşması da gerçekten çok değerli bir karşılaşma Galatasaray için. Çünkü bu senesi sadece elinde Türkiye Ligi olan bir Galatasaray var. Avrupa'da olmayan, geçen sene 13. sırada bitirmiş. Ama en önemlisi ise Galatasaray taraftarıyla kenetlenmiş ve Giresunspor karşılaşmasını bekliyor diyebiliriz.
Hayri Beşer, yeni yönetim, yeni bir hoca, yeni bir dönem. Yaz transfer döneminde başlarında hazırlık maçlarında aslında eleştirilen de bir dönemdi. Galatasaray transferlerinde geç kalıyor diye. Ama o zaman da muhabir arkadaşlarımız da yorumcularımız da hep bunun üzerinde durdular. Transferler yapılacak ama çok detaylı çalışılıyor diye. Bugün gelinen noktadaysa dop dolu tribünlerinde Galatasaray sahasında sezonu açacak.
Ben Galatasaray'ın geç kaldığını hiçbir zaman düşünmedim. Başından itibaren sürecin ilmik ilmik doğru bir şekilde örüldüğü kanaatini taşıyorum. Bir defa Galatasaray'ın şu ana kadar yapmış olduğu transferleri ele aldığımızda şunu görüyorum.
Hı hı.
Yani şu oyuncu da niçin alındı? Şu oyuncu da gereksiz. Şu oyuncunun ya Galatasaray'ın ihtiyacı var mıydı denilebilecek tek isim yok.
Kesinlikle.
Hepsi iyi, hepsi gerekli, hepsi yerinde. Hatta ihtiyacı karşılamanın üzerinde transferler bana göre.
Doğru.
Çok iyi bir sağ bek takviyesi. O kronik orta sahaya çözüm olacak 3 tane üst düzey oyuncu ki son Torreiro'ydu değil mi en son?
Torreira.
Hı, Torreira.
Hı hı.
Torreira
Mertens ve Torreira geldi aynı uçakta.
geldi. Torreira henüz formada giyemedi ki belki de kalibre anlamında merkez orta saha açısından söylüyorum. En parlak isim o gibi geliyor bana.
Hı hı.
Öncesinde alınan Oliveira, Michu aynı şekilde. Mertens başka bir şey oldu bence. Ligimize ve Galatasaray'a ayrı lezzet katacak oyunculardan bir tanesi. Forvet oynatırsınız, forvet arkası oynatırsınız, açık oynatırsınız, oynatırsınız da oynatırsınız. Nihayetinde Galatasaray bence muhteşem bir kadro kurmuş oldu.
Bundan sonrası artık Okan Hoca'ya kalmış. Yani Okan Hoca'nın becerisi, Okan Hoca'nın bu kadroyu en başta iletişim anlamında iyi yönetmesi, kenarda bekleyecekleri iyi idare etmesi çok önem arz edecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de şunu da göz ardı etmeyelim. Galatasaray bu transferleri yaparken bir de kiralıklardan dönenler var. Mesela Yunus'un Adana Demirspor'da yaptıkları 21 gole katkı yapmış. Kerem'le eşdeğerde neredeyse. Emre Akbaba da 19 gole katkı yapmış. Yani iki oyuncunun gole katkısı 40. Yani bir sezonda 40 gole katkı yapmış. İki tane oyuncuyu siz geri alıyorsunuz. Zaten sizin oyuncunuz. Şimdi bu da aslında çok büyük bir transfer. Belki de devasa bir transfer.
Onlara da bir transfer gözüyle bakmak lazım.
Farkında olunmayan bir durum. Bunu söylemeliyiz. Burada belki şu soru işareti olabilir. Şimdi Abdülkerim, Marcao'nun pozisyonunda oynayacak olan stoper. Abdülkerim Marcao'ya kıyaslanacak, Marcao'ya namzet bir stoper mi soruları akıllarda olabilir. Açıkçası ben Abdülkerim'e inananlardanım. Konyaspor'daki performansı bence tatmin edici bir performans ve ligin en skorer stoperlerinden bir tanesi. Cesareti orada artıydı. Umarım Galatasaray'da eksi olmaz. Bazen cesaret riski beraberinde getirir ve Galatasaray'da attıklarınızdan ziyade attırdıklarınız, yol açtığınız sakarlıklar göze batar. Bu bir risk. Elbette ki çok yüksek bir oyun aklı değil Abdülkerim. Ama ben ayağının da fena olmadığını düşünüyorum. Anatomisine, fiziki yapısına göre hızlı da olduğunu düşünüyorum. Belki yine de o pozisyona, stoper pozisyonuna bir takviye yapılabilir. Onun
Yapılması da gerekiyor.
ötesinde Galatasaray'ın bence kadrosu şu anda kafi. Yani bu kadro üzerinde daha fazla tepinmenin, şuraya da şunu da alalım demenin faydası mı olur? Yoksa fazla oyuncuya sahip olmanın getirdiği zorluklar mı olur? Onu iyi hesap etmek lazım. Burada belki Okan Hoca'yı şöyle bir zorluk bekleyebilir. 3 tane oyuncu yerli oynatmak durumundasınız. Şu anda Abdülkerim'i mutlak anlamda oynatıyorsunuz. Yunus'u ve Kerem'i mutlak anlamda oynatıyorsunuz.
Öyle diyorsun.
Oyun içi değişikliklerde ya da bu oyuncuların yokluklarında, sakatlık durumlarında o zaman diğer yerlileri de pozitif anlamda kullanabilmelisiniz. Burada Emre Akbaba zaten ilk 11 oyuncusu.
Evet.
Elinizde Emre Akbaba var, elinizde Emre Kılıç var. Belki Taylan, Berkan gibi oyuncular da ilerleyen süreçte bu anlamda Galatasaray'ın ihtiyaç duyabileceği, en azından hamle oyuncusu anlamında, rotasyon anlamında ihtiyaç duyabileceği isimler olurlar diye düşünüyorum. Özetlersem Galatasaray gelinen durum itibariyle kağıt üzerinde artık hani gelip sürpriz yaparak ön plana çıkacak takım olma durumunu çok aşmıştır. Galatasaray mevcut Kadro kalitesi itibariyle şu anda şampiyonluğun en büyük, en güçlü favorilerinden bir tanesi durumunda.
Birazdan 11 üzerinden de değerlendirmelerde bulunacağız Serhan Türk ama şunu da sormak istiyorum. Okan Hoca'nın gelişiyle birlikte, yıldız transferlerin gelişiyle, geçen sezondan bu sezona yine taşınan performans beklenen oyuncularıyla Florya'daki atmosfer nasıl? Onu da sormak lazım.
Evet.
Çünkü bugün sezonu açıyor evinde. Çok büyük taraftar desteği var. Antrenmana basın açık antrenmanlar inşallah daha fazla olur.
Olacak.
Hepimizin temennisi o. Çünkü oradan çok güzel izlenimler de edinebiliyoruz.
Olacak. Hı hı.
Programlarımızda daha altı dolu konuşabiliyoruz.
Tabii ki.
Atmosfer nasıl Florya'da?
Şimdi Florya'daki atmosfer gerçekten çok güzel. Çok renkli görüntüler olabiliyor. Hatta sen de söyledin, basına açık olan antrenmanların daha fazla olmasını. Biz de bu taleplerimizi de dile getiriyoruz. Ve teşekkür ederiz Erden Timur'a, Florya'dan sorumlu yöneticimize.
Evet.
Ve Okan Hoca'ya da çok teşekkür ederiz. Antrenmanları sık sık açacaklarını ve basın toplantıları yapacaklarını dile getirdiler. Bunlar da bizim için değerli. Şimdi Florya'ya baktığımızda Florya'da biliyorsun bir kamp olayı yoktu maçlardan önce. Bir kamp olayı da başladı. Maçtan bir gün önce kampa da alındı futbolcular takım halinde. Bunlar da birer artı. Okan Hoca zaten Florya'yı en iyi bilen insanlardan birisi.
Tabii.
Orada yetişmiş, orada hayatı geçmiş, oyuncu kariyeri hayatın belli bir kısmı orada geçmiş bir insandan bahsediyoruz. İyi bilenler, iyi de yönetecek teknik adamdan bahsediyoruz. Bir de şöyle görmek lazım. Mesela geçen sene Galatasaray'ın kadroda yapılanması 29 milyon euro bütçesi, transfer bütçesi. Bu seneye geldiğimizde 26 milyon euroluk bir transfer bütçesi var. Daha gidecek oyuncular da var. Bu 25-24 milyon euroya da düşebilir ya da 27 milyona çıkabilir. Şunu söylemek istiyorum. Geçen sene adı sanı duymamış takımlardan gelen, adı sanı duymamış futbolculardan bu sene dünya yıldızlarına getiren bir Galatasaray var. Demek ki minimum paraya maksimum işte yapabiliyorsun. Sadece beceri gerekiyor. Şapkadan tavşan çıkarmana gerek yok. İkna yeteneğinin kuvvetli olması lazım. Futbolu bilmen lazım. Bir de Erden Timur gibi bir insan olması lazım.
Evet.